Efendim bu dersimizde harflerin okunmasını sağlayan harekeleri tanıyacağız. Hatırlayacağınız gibi daha önceki derslerimizde harfleri, şekilleri, isimleri ve çıkış yerleriyle tanıdık. Ancak gördüğümüz ve tanıdığımız Arap alfabesinin bütün harfleri sessiz harflerdir. Harflerin hepsi sessiz olmaları itibariyle tek başına okunamamaktadır. Harflerin okunmasını sağlayan bir takım işaretler vardır. İşte bu işaretlerden ilk üçüne biz hareke diyoruz. Hareke üç tanedir. Bunlar üstün, esre ve ötredir. Şimdi bunların neler olduğunu gelin birlikte inceleyelim. Üstün. Üstün, harfin üzerinde yer alan, sola doğru hafif eğik olan küçük bir çizgidir. Düz çizgileri harf kabul ediyoruz. Temsili bir harf olarak kabul ediyoruz. Harfin üzerinde yer alan, sola doğru hafif eğik olan bu küçük işarete üstün diyoruz. Üstün hareke, kalın okunan harfleri A sesiyle, ince okunan harfleri ise E sesiyle okutmaktadır. Üstün hareke ile okunan harfleri göreceğimiz dersimizde bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgiyi harfler üzerinde göstereceğiz. Esre hareke, harfin altında yer alan, yine sola doğru hafif eğik olan küçük çizgidir. Esre hareke, bütün harfleri İ sesiyle okutmaktadır. Evet, buraya dikkatlerinizi arz ediyorum. Esre hareke, bütün harfleri İ sesiyle okutmaktadır. Ancak kalın okunan harflerin telaffuzunda harfin kendisinin kalın, esrenin ise İ sesi vermesine dikkat edilmelidir. Bunun, yani esre harekenin harfleri ne şekilde okuttuğunu da harflerle ilgili olan bölümde göreceğiz.
Ötre hareke ise harfin üzerinde yer alan ve vav harfine birazcık benzeyen kıvrık bir işarettir. Ötre hareke kalın okunan harfleri U sesiyle okutmakta. İnce okunan harfleri ise U ile Ü arası bir sesle okutmaktadır. Bununla ilgili ses örneklerini ve harfleri nasıl okuttuğunu da harflerin ötre ile okunuşu bölümünde ele alacağız. Efendim, şimdi harflerin harekelerle okunuşlarını birlikte inceleyelim. Efendim, bu dersimizde harflerin üstün harekeyle okunuşlarını göreceğiz. Daha önce de ifade ettiğimiz gibi üstün hareke ince okunan harfleri E sesiyle, kalın okunan harfleri A sesiyle okutuyordu. Şimdi bunları tek tek okuyarak görelim. E, B, T, F, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, V, T, V, A, G, F, K, K, L, M, N, V, H, Y. Gördüğümüz gibi her bir harfin üzerine gelen üstün ile okunuşları ince harflerde E sesini, kalın harflerde ise A sesini vermektedir.
Evet, şimdi esre harekeyle harflerin okunuşlarını göreceğiz. Bir kez daha hatırlayalım. Esre hareke harfin altında yer alan ve sola doğru hafif eğik olan çizgiydi. İnce okunan harfleri de kalın okunan harfleri de i sesiyle okutuyordu. Şimdi harfler üzerinde esre harekeyle okunuşlarını bir bir görelim. İ, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, S, V, T, V, İ, G, F, T, K, L, M, N, V, H, Y. Harflerin esre harekeyle okunuşlarını tekrar ettiğimiz takdirde daha erken öğreneceğimizi dersimizin sonunda yine hatırlatıyoruz. Şimdi harflerin ötre harekeyle okunuşlarını göreceğiz. Bir kez daha hatırlıyoruz. Ötre hareke kalın okunan harfleri U sesiyle, ince okunan harfleri ise U ile Ü arası bir ses ile okutmaktadır. Şimdi harfler üzerindeki tatbikatı görelim. Ü, B, T, S, C, H, H, D, Z, R, Z, S, Ş, Su, Zu, Tu, Vu, Ü, Ğ, F, Q, K, L, M, N, V, H, Y.
Gördüğümüz gibi ötre hareke kalın harfleri U sesiyle, ince harfleri de U ile Ü arası bir ses ile okuttu. Bunları da tekrar etmek suretiyle harflerin okunuşlarını iyice